Kutlu olsun.
Oo, <laughs>
Maskesi var. <laughs> Ay,
Nice mutlu
Mutlu yıllarınız
çok
yaşlar.
olsun Seda Hanım.
teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun.
Pasta için de öncelikle teşekkür ederim.
Ha, rica ederim.
Bizi de unutmadınız.
Biraz şöyle uzaktan konuşalım da.
Tamam.
Arkadaşlarım temiz. Yeni test yaptıran arkadaşlarım var. O yüzden bizde de Allah aşkına
Doğum günü için özel test yaptım.
Zaten azdı masa.
doğum günü için özel test
Bunu biz de
İyi akşamlar,
yaptırdık.
fark ettik.
Hı?
İyi akşamlar.
kolay gelsin.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Seda Hanım yeni yaşını kutluyor.
Siz mi organize ettiniz doğum günü?
Neler?
Evet evet Ali.
Evet.
Siz sosyal mesafeli olmasanız da olur. Kamera açılarından.
Yok, ondan değil ya.
Hediyeler de geçiyor biraz.
Evet evet gayet iyi, çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir organizasyon yapmış Ali.
Nedir?
Ben biliyordum bir şeyler olduğunu, ona göre giyindim zaten hemen ama e, bu kadar böyle beklemediğim arkadaşlarım vardı, abim falan vardı. Onları görünce tabii çok mutlu oldum.
Ama yine de daha bir kalabalık bir aklınızda bir şey varsa da yapamadınız muhtemelen bu
Ya
Yok, yapamadım.
Covid'den dolayı.
herkesin dikkat etmesi lazım.
Evet.
Elimizden geldiğince işte önlem alıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Evet evet aynen öyle.
Çok sürprizler yapar mı size Seda Hanım?
Ali Bey. <laughs>
<laughs> Ali gidince anlatsam olur mu falan. Yanında konuşamıyorum.
Sonra, sonra
Baskı altındayım psikolojik.
Bir romantik erkek değil midir?
Evet.
Şu anki doğum gününün maşallahı var çünkü.
Romantik, romantik. Ama şey evet yani romantik ama tabii bebek olduktan sonra biraz daha böyle farklılaşıyor tabii her şey.
Hı hı.
Yani her şey ona göre endeksli oluyor. Ama genel olarak iyiyiz ya, değil mi? İyi bir ekip olduk.
Maşallah iyisiniz, çok iyisiniz.
Şöyle yapalım uzaktan.
onu özledik işte.
Kaç yıl oldu evleneli değil tanışalı totalde?
A yedi yıl oldu.
Yedi.
Mesela tanıştığınız günü hatırlıyor musunuz siz?
Maşallah. Ali Bey.
Hatırlıyoruz. <laughs>
<laughs> Ali.
Atlar mı öyle şeyleri?
Yok, ben
Ali benden daha iyi o konularda. Benim
onu da bir dahakine konuşalım, olmaz mı?
Evet, aynen.
Artık na- nasıl bir etki yaptıysanız.
Evet, değil mi?
Yeni projede hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Çok, çok teşekkür ederim.
Yeni bir diziye siz de katılıyorsunuz.
Çok sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz peki?
Evet, evet. Başladı, yayınlanmaya başladı zaten. İyi, her şey iyi gidiyor. Güzel sonuçlar. Yani ben güzel tepkiler alıyorum. Tabii devam eden bir işe girmek her zaman çok riskli bir şeydi.
Evet.
Ama bence şu an iyi gidiyor. Yani Adil Hoca'nın kızı olmak şeyi iyi geldi insanlara. E güzel yani, ben çok mutluyum.
Geri, geri dönüşler size nasıl yapılıyor? Sadece bizim kurumlardan bakmayın.
İyi iyi, gayet iyi.
Görüntü dağılacak ya.
Evet.
Bazıları yayınlıyor diziyle ilgili.
Ha tamam. Ee, yok yok, gayet iyi ya.
Biraz konuşabilirsiniz. Buyurun.
Her şey gayet iyi.
Hı hı.
Yani fazla yorum okuyamıyorum. Bir taraftan bebek, bir taraftan set, bir taraftan ezber, senaryo falan filan. Ama genel olarak gördüğüm kadarıyla menajerimle konuştuğumuz şeyde bu benim partimin müziği değil. <laughs> Genel olarak iyi yani. Çok teşekkür ederim. Bizim bak bebek de iyi.
Biz teşekkür ederiz. Bebek nasıl? Her geçen gün daha da büyüyor.
Çok tatlı.
Neler hissediyorsunuz artık?
Çok tatlı. Çok mutluyuz. Bir tane resmini göstereyim gizli gizli.
Tabii.
Ay maşallah.
Evet. Şurada bir tane.
Toga.
Oo, maşallah
Çok
Maşallah
gerçekten.
tatlı.
subhanallah gerçekten.
Aynen.
Allah size bağışlasın.
Fotoğraf çekimi gibi
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Bir
olmuş ama gerçekten
Evet, değil mi?
kardeş düşünüyor musunuz peki?
çok güzel.
Hayır hayır, şu an bir şey düşünmüyorum.
Bakalım hayırlısı.
Hadi.
İyi
Peki Der
Görüşürüz.
akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Derya Hanım da gelmişti.
Çok teşekkür ederim.
Hadise Hanım da burada mıydı?
Orada, buradaydı ama onu
Bizler kaçın.
Onu kaçırdınız.
kaçırdınız.
<laughs> Kaan Bey de bugün Altın Portakal'da ödül de aldılar.
Onu kaçırdınız. Ha, evet öyleymiş, öyleymiş, öyleymiş. Çok teşekkür ederim.
Galiba bu çift evlenirse nikah şahidi Seda Bakan olur mu olmaz mı?
Ay, onları bilmiyorum. Onlar karar verir, onları
Ali Bey sizce ilişkinin
Bir fotoğraf alacak arkadaşlar.
Ben ben yorum yapmayayım.
ilişkinin mimarı olduğu için teşekkür ederim.
Ben ben karışmayayım.